Para benim için put mu? Mevki benim için put mu? Makam benim için put mu? Şehvet, şan, şöhret benim için bir put mu? Çocuk benim için bir put mu? Ya çocuktan da put olur mu? Hocam ooo. Cariyelerin annelerini doğurduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nelere bizim dikkatimizi çekiyor ama biz anlamadığımız için meseleyi anlayamıyoruz. Çocuktan öyle bir put oluyor ki o biçim. Eş put mu? Baba put mu? Bey, paşa, başkan, müdür, amir, hoca ya hoca. Hocadan daha güzel put olmuyor biliyor musunuz? Ne putlar oluyor? Mürşit, şeyh, üf. Ne hallere sokuyoruz meseleyi. Biz sadece sıkıştırdığımız için, yüzleşmekten korktuğumuz için, bazı şeyleri tam olarak yatıramadığımız için meseleyi anlayamıyoruz. Allah'a vermekle mükellef olduğun bir vasfı bir parti başkanına, bir lidere veriyorsun, oldu sana put. Ya öyle bir hoca, öyle bir şeyh profili var ki senin zihninde, benim şeyhim her şeyi bilir. Şimdi buradan güzel bir cümle söylenir ama ben söylemeyeyim, nokta nokta diyeyim, siz söyleyin. Ya Allah aşkına bu cümleyi sahabe Resulullah'a kurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sus dedi. Sen ne fena hatipsin. Bu cümle söylenir mi? Ben yarın kendi nefsime nasıl Allah'ın muamele edeceğini bilmiyorum. Nasıl ben her şeyi bilen birisiyim dedi. Allah Resulü bunu diyor. Ya Allah Resulü bunu diyor. Ama bugün gelip yanımıza övgüyle şirke düşenleri duymuş olmamıza rağmen nefsimizin hoşuna gittiği için bakın bir şey demiyoruz. Firavunlar analarından firavun doğmadılar. Firavunları yanlarındaki yardakçılar firavun etti. Ey sen ne güzel adamsın, sen beysin paşa, sen olmasan olmaz, sen olduğun için oluyor. Ne varsa güzellikler senin vesilenle oldu. Sen olmasan bu memleket yanar, bu millet yanar. Senin vesilenle bu cemaati Allah yeryüzünde dinini ikame etmek için seçti. Biz seçilmiş cemaati, seçilmiş grubuz, seçilmiş bilmem ne zıkkımız, bunları diyoruz diyoruz. Söylediğimiz her cümle şirk ya, şirk. Şirk bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ya da onun o terbiyesinde yetişen sahabiden biri bu cümleyi duysaydı vallahi yerden toprak alır o adamın yüzüne saçardı ki saçtılar ve huzurlarından kovarlardı.
Niye biz bu övgüde tevhid meselesini kuramıyoruz? Kuramadığımız için sarsılıyor. Niye Allah bize rahmetini göndermiyor? Niye inayet kapıları bizde kapalı? Amellerimizde şirk var ya. Şirkin olduğu yerde bereket olmaz. Şirkin olduğu yerde de Allah istenilen oranda o topluma, o topluluğa, o cemaate, o yere asla rahmetini indirmez. Dolayısıyla burada yönetme başkasının, yaratma başkasının diye bir ayrımdan kendimizi kurtarmak zorundayız. Yaratma kimdeyse yönetme de ondadır. Yaratma kimdeyse yaşatma da ondadır. Tevhid dediğiniz şey işte buysa eğer, buna ait her türlü şeyi aklımıza koyalım.